Şimdi elektrikli araçlar son dönemde çok konuşuluyor. Çin'de bir araç, elektrikli araç kaza yaptı. Sonrasında yangın çıktı. Araçtan çıkmaya çalışan sürücü kapı kolunda meydana gelen arıza nedeniyle mahsur kaldı. O esnada kapılar açılmadı ve sürücü içeride hayatını kaybetti.
Kaza yapan elektrikli araçta facia yaşandı. Kapılar kilitlenince şoför hayatını kaybetti. Olayın adresi Çin'in Sichuan eyaleti. Kontrolden çıkarak kaza yapan Xiaomi marka elektrikli araç alevlere teslim oldu. Şoför dışarı çıkmak istedi ama başarılı olamadı. Çünkü elektrikli aracın kapı kolunda arıza meydana gelmişti. Şoför yanan araçta mahsur kaldı. Civarda bulunanlar olay yerine koşsa da sürücüyü yanan araçtan kurtarmayı başaramadılar. Şoförün hayatını kaybettiği açıklandı. Olay Xiaomi hisselerinde deprem etkisi yarattı. Şirket borsada bir günde yaklaşık %10 değer kaybetti.
İstanbul Sultanbeyli'de Kuzey Marmara Otoyolu'nda bir kişi makas atarak ilerledi. Kamyonete çarptı. Otomobil büyük hasar gördü. Kamyonet yan yattı ve 3 kişi yaralandı kazada.
Makas attı, kamyonete çarptı. Alkollü sürücü otoyolu birbirine kattı. Kazanın adresi İstanbul Sultanbeyli. Direksiyon başına alkollü halde geçen sürücü Kuzey Marmara Otoyolu'nda sürekli şerit değiştirdi, araçları solladı. O anlarda bir sürücü cep telefonuyla kayda girdi. Jandarmaya ihbarda bulundu. Bir süre sonra otomobil kamyonete çarptı. Çarpmanın şiddetiyle kamyonet yan yattı, araçsa hurdaya döndü. İhbar üzerine polis ve sağlık ekipleri olay yerine gitti. Kazada 3 kişi yaralandı. Ambulansla hastaneye kaldırıldılar. Kazaya karışan araçlar çekici yardımıyla kaldırıldı. Jandarma kazayla ilgili inceleme başlattı.